Konya Selçuklu Erenköy'deyiz. Sizlere çok güzel fırsat bir arsa ile geldik. 1616 metrekare bir arsamız var. Konya manzaramız var. Yani hadi tur yapalım demeyeceğim. Etrafı görmeniz zaten yeterli. Bu arsamızın şöyle bir avantajı var. İsterseniz yarısını da satın alabilirsiniz. İsterseniz komple satın alıp içine kot farkından dolayı da 3 katlı villanızı yapabilirsiniz gönlünüze göre. Şimdiden alanlara hayırlı olsun diyelim. Bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.
Evet Kübra Hanım, arsayı aldık tamam da şimdi bu arsaya nasıl villa yaptıracağız, kime yaptıracağız?
Evet.
Vallahi biz bu işlerden anlamayız diyorsanız
Ne yapıyorsunuz? Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Sizlere anahtar teslim villanızı yapıp teslim ediyoruz.
Ev Gezelim Gayrimenkul Danışmanlık ve Sosyal Pazarlama Ofisimiz Alsancak Prime AVM 1. katta. Tüm dostları bekleriz.